It's very good to welcome Prime Minister Erdogan here to number ten Downing Street. Uh, the relationship with, between Britain and Turkey has always been strong, but I've been keen to strengthen it as Prime Minister. It was one of the first countries that I visited as Prime Minister. We set uh, some aggressive targets for our trade, our exports and our imports and our investment, and I think we're well on track to meet those targets as our relationship deepens. But it's not just an economic relationship, there's also a very strong political relationship.
Tabii bu arada uluslararası bölgede ve camiada mevcut hadiseleri şöyle değerlendirecek olursak, son dönemde Suriye'deki gelişmeler gerçekten e, insani olmayan ve orada kendi halkını öldüren, katleden bir rejim söz konusu. Bu rejime karşı tabii el birliği, güç birliği yapmak durumundayız. Gerek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin, gerek İslam İşbirliği Teşkilatı'nın, gerek Arap Ligi'nin burada şu süreçte çok daha önemli adımlar atması gerekiyor. Hele hele Halep'teki şu anda yapılmakta olan yığma hareketlerini göz önünde bulundurursak, yaptıkları kitle imha silahlarını kullanmaya yönelik açıklamaları dinlediğimiz zaman bunlara karşı duyarsız kalmamız asla mümkün değil. Atılması gereken adımlar nelerse bu adımları da inanıyorum ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Ligi, el birliği ile bu adımları da atmak durumunda kalacağız. Tabii bu arada yine Myanmar'da çok ilginç gelişmeler var. Orada da maalesef e, katliamlar var, açlık var, felaket var. E, bütün bunlar karşısında da yine inanıyorum ki e, insanlığa Bu noktada duyarlılığı olan bütün ülkeleri, gelişmiş ülkeleri burada duyarlılığa davet ediyorum. Elimizden geleni el birliğiyle yapmamız lazım ve özgürlüklerin egemen olduğu bir dünyayı, barışın egemen olduğu bir dünyayı hep birlikte kurmamız lazım. Ve ben iki bin on iki Londra Olimpiyatlarının barışa bir vesile teşkil etmesini diliyorum. Bu büyük organizasyona başarılı bir ev sahipliği sebebiyle de yine sizlere teşekkür ediyorum. Tüm İngiliz halkına da Türk milletinin selam, sevgilerini gönderiyorum.
Let me uh, start uh, by saying that I'm very pleased to be in London on occasion of the Olympics, and uh, I'm very pleased that my friend David has found a time in what must be a very busy time for him to meet and to talk to me, and I thank him very much for that. Of course, relations between Turkey and Britain have always been very strong in the military aspect, politically, in trade, in culture, and in economics. Economically speaking, at a time when there are great difficulties in Europe, we have seen our trade grow and rise from ten billion dollars to fourteen billion dollars. And this shows that we're well on track of achieving the twenty billion dollars that we have set in our bilateral trade as a target for twenty fifteen. Uh, we also are always very thankful to the U K about the support that your country has given to Turkey in Turkey's process of accession to the European Union. And I'd like to take this opportunity to thank you and your, uh, country and your nation, uh, for this support. Of course, there are many important developments in the world, and uh, we have had time to discuss some of them. And the most important one, which we have seen arise more recently, is the situation in, uh, Syria, where, uh, what is happening is very dangerous, and, uh, the, there's a regime there that, uh, kills its own people, and, uh, that, uh, kills and massacres its own people, and we must do what we can together.
Enjoy tonight.